Erkeklerin aradığı kadın. İşte on olmazsa olmaz özellik. Erkekler için bir kadının güvenilir olması ve ona bağlı kalması çok önemlidir. Güven duygusu olmayan bir ilişki, erkeklerin uzun vadede kaçındığı bir durumdur. Acaba bana karşı gerçekten dürüst mü sorusunu sürekli sormak istemezler. Bir erkek, kendisine saygı gösteren bir kadınla daha güçlü bir bağ kurar. İlişkide destekleyici ve motive edici bir partner, erkekler için çok çekicidir. Eleştirel veya sürekli yargılayan bir kadın, erkekleri uzaklaştırabilir. Özgüvenli bir kadın, erkekler için çok çekicidir. Sürekli kendini küçümseyen, onay bekleyen biri yerine, kendi ayakları üzerinde duran kadınlar daha fazla ilgi çeker. Beni seviyor musun sorusunu sürekli duymak yerine, karşılıklı güven içinde olmak isterler. Erkekler için yanında mutlu hissedebileceği bir kadın çok değerlidir. Sürekli karamsar, şikayet eden veya negatif enerji yayan bir kadın, ilişkinin enerjisini düşürebilir. Gülebilen, eğlenmeyi bilen, hayatın güzel taraflarını gören bir kadın, erkeği kendine çeker. Dış görünüş tamamen önemli değil ama bakımlı olmak büyük bir etkendir. Erkekler, kendine özen gösteren, tarzı olan ve doğal bir çekiciliğe sahip kadınlardan etkilenir. Dokunuşlar, göz teması ve beden dili, erkeklerin bir kadına bağlanmasını sağlar. Bir erkek, duygu ve düşüncelerini paylaşırken yargılanmadığını hissetmek ister. Baskıcı, her şeye tepki veren bir kadın yerine, dinleyen ve anlayışlı bir kadın daha çekicidir. Erkekler de bazen duygularını tam olarak ifade edemez, kadının anlayışlı olması, ilişkinin daha sağlam olmasını sağlar. Sadece ilişkisine odaklanan bir kadın yerine, kendi ilgi alanları ve hedefleri olan kadınlar daha çekici bulunur. Erkekler, hayatı sadece ilişkiden ibaret görmeyen, kendi tutkularını sürdüren bir kadına daha fazla değer verir. Onun hayatına değer katıyorum hissini yaşamak, erkekler için önemlidir. Erkekler, kendisi gibi olan, yapmacık davranmayan kadınlardan hoşlanır. Sürekli sahte bir kişilik sergileyen, farklı biri gibi davranan kadınlar erkeklere itici gelebilir. Doğal ve içten olmak, uzun vadede ilişkinin sağlam kalmasını sağlar. Sürekli tartışma çıkaran veya drama yaratan bir ilişki, erkekleri uzaklaştırabilir. Anlaşmazlıkları sakin ve mantıklı şekilde çözebilen kadınlar, erkekler için daha değerlidir. Ne düşündüğünü tahmin etmelisin tarzında konuşmalar yerine, doğrudan iletişim kuran kadınlar daha çekici bulunur. Cinsellik, erkekler için önemli bir bağ kurma yoludur. Kadınların cinsel enerjisi ve kendine güveni, erkeğin bağlılığını artırabilir. Erkekler, hem duygusal hem fiziksel olarak tatmin edici bir ilişki ister. Sonuç: sadakat ve güven, erkeklerin en önemsediği şeylerden biridir. Özgüvenli, pozitif ve anlayışlı bir kadın, erkekler için vazgeçilmezdir. Dış görünüş önemli olsa da, esas bağ duygusal çekim ve kişilik uyumu ile kurulur. Dramadan uzak, iletişimi iyi olan kadınlar daha uzun vadeli ilişkiler yaşar. Sence bu liste eksiksiz mi? Erkekler için başka olmazsa olmazlar var mı? Daha fazla ilişki tartışması için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.